Merhabalar, ilk videoma hoş geldiniz. Bugün sanki 3 kaşıklık bir sipariş almışım gibi 3 kaşıklık bir sipariş hazırlıyorum. Ürünlerim hepsi çok güzel, çok kaliteli. Özenle seçerek aldım hepsini. Umarım seversiniz. Aklınızdan geçen bütün ürünler size gelir. İlk başta bu bir ay boyunca bir kampanya yapmak istedim. Eğer ki tutarsa diyerekten. Bir kaşık aldığınız zaman 2 kaşık da benden hediye olacak. Yani toplamda 3 kaşık satın almışsınız gibi olacak. Ve bir ay boyunca bu şekilde devam ettireceğim. Mesela bir kaşık aldınız. Ben bir kaşık sizin siparişinizi hazırladım. Ama 2 kaşık daha hediye ben size koyuyorum. O şekilde kargoluyorum. Size o şekilde ulaşıyor. Ürünlerimin hepsi çok güzel. Mesela kolyeler el yapımı. Bir tane arkadaşım yapıyor. Ondan satın aldım o şekilde. Çok güzel glosslarımız. Mesela şu an gloss ve uçlu kalem geldi. Hepsi birbirinden güzel, çok tatlı. Kalemlerimiz var, süngerlerimiz var. Anahtarlıklar, okul malzemeleri, ojeler, rujlar. Bayağı güzel şeyler var. Zaten böyle ilk defa sipariş hazırlıyormuşum gibi 2-3 tane video çektim. Onları arda arda gün gün yayınlamak istiyorum. Umarım güzel olur, seversiniz. Alışverişinizi bol bol yaparsınız diye düşünüyorum. O şekilde şimdi aldıklarımızı, yani sürpriz kutumuza çıkanları gösteriyorum. Mesela burada kamera açısını pek ayarlayamamışım ama düzelecek. <laughs> Çok güzel ürünler çıktı. Umarım severek kullanılır.